Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı. Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. İlk düdük geldi ve maç başladı. Güzel bilek hareketleri. Gole gidiyor. Gol! Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Kare pas. İleri doğru gönderiyor. Öne doğru vuruyor. Bu bir şans mı? Altın fırsat. Bu mükemmel bir gol. İşte top gidiyor. Seçeneklerine bakıyor. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Pas verecek alan arıyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Muhteşem bir kurtarıştı. Köşe vuruşu kazanıldı. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Adrese teslim. Öne doğru vuruyor. Güzel bir temizlik. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Seçeneklerine bakıyor.
Takım agresif bir tavır sergileyerek maçın başında liderliği ele geçirdi. Güzel kurtardı. Ceza sahasından vuruyor. Oo, iyi kurtarış. Çapraz bir uzun top. Oyunu durduran büyük bir müdahale. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Faul verildi. Sarı kart çıkıyor. Oyuncunun itirazı yok. Umutsuz bir savunma girişimi sırasında faul yaptı. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Seçeneklerine bakıyor. Topu çaldılar. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Öne doğru vuruyor. Rakipten sıyrıldı. Ara pası deniyor. Takım ilk yarıdaki performansıyla memnun bıraktı. İki takım da taraf değiştirdi ve artık ikinci yarıya hazırlar. Sert bir şut. Gol oldu. Aşağı inip oyunu yeniden başlatın. Bu belki de onlar için bir uyandırma çağrısı. Etkili bir müdahale. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Ne mükemmel bir hat-trick.
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. İlk altmış dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Birebir de iyi oynuyor. Skor şu anda üç bir. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Öne doğru vuruyor. Fırsatı fark etti. Kaleci nispeten rahat durumda. Sert bir şut. Kaleci için çok da zor değildi. Defansın arkasına geçebilir. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Yine de denemeye değerdi. Köşeden ateş ediyor. Kale vuruşu. Derine doğru gönderiyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.